İl genelinde sürdürdüğü yol yapım çalışmalarıyla vatandaşların ulaşım çilesine son veren Manisa Büyükşehir Belediyesi, yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte asfalt çalışmalarına da hız verdi. Sezona güçlü bir hazırlık yaptıklarını ancak pandemi ve Tüpraş'ta yaşanan tedarik sorunu nedeniyle zaman kaybı yaşadıklarını belirten Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu konuşmasına şöyle devam etti.
Biz sezona çok güçlü hazırlandık. Ee, bir milyon yüz bin ton malzeme e, ihalesini yaptık. üç ayrı şantiyemize. kırk tane araç e, ihalesiyle e, takviye ettik filomuza. E, Bitüm kredisini sağ olsun başkanımız elli milyonluk bitüm kredisi e, hazır. Ama pandemiden dolayı ve Tüpraş'taki e, tedarikten dolayı zaman kaybettik. Bunu telafi etmek için de Ee, başkanımızın talimatıyla bayram, seyran, cumartesi, pazar, kurban bayramı dahil hazırlıklarımızı yaptık. Çalışacağız. Çalışmaya devam edeceğiz. Aynı anda beş e, ekiple sahada olacağız. Bunlardan biri de kendinden yürüyen e, Vimpo diye tabir ettiğimiz mıcır serici. Onunla biraz daha grup yollarında hızlı hareket ediyoruz. Allah bu saatten sonra kaza bela vermezse, hastalık, sağlık e, vermezse, hastalık vermezse e, bir gün dahi kaybetmeden e, şey yapacağız ve alternatifler de üretiyoruz. İşte M C astar alımında sıkıntı yaşadık Tüpraş'tan. Ala'dan reçine bazlı e, astar getirttirdik ki zaman kaybetmeyelim diye. Ama dediğim gibi muhtarlarımızın da geliyoruz buraya e, ve Cengiz Başkan'a teşekkür etmeleri, yüzlerini gülmeleri bizim de bütün yorgunluğumuzu alıyor. Allah'ın izniyle kalan iki buçuk aylık süreçte e, on yedi ilçemizde ayak basmadık yer bırakmayacağız.